Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar.
Of, çok osuruğum geldi.
Ya kaçıyorum kaçıyorum. Aynı videoda iki tane koymuş ya.
Oh no, swear to God, out of your mind. So don't wanna die, I want you. So don't wanna
die, yeah. No, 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 right, yeah. I might start a
Bence ağa beni sevdi. Yok ya. Ulan zürriyetsiz. Seni baban mı sevdi ki ağan sevsin? Hoş. Hayvan.
Ne yapacaksın bugün?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Oha! Lan oğlum, senin beğendiğin o karının üstünden lan bütün alem geçmiş. Arka sokaklarda herkese vermiş.
Durum nedir?
Abi.
Bu kedi maması lan Kazım.
Abi benim standart kahvaltım bu.
Standart.
Çok tutma lan standartını ha.
Standart.
I love you so, I love you so. Please break my heart. Do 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 do.
Ay.
Yavaş gel yavaş.
Dayı dur, diğeri çıksın da öyle çık.
Yavaş.
Çok kötü mizah. Çok kötü mizah.
Vay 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 arkadaş. Gamze ha. Gamze Hanım çok güzel bir bayansınız. Gamze Hanım çok güzel bir bayansınız. Sevgiler. Gönder. <laughs> Hastası olacaksın hastası. Arzu ha. Arzu Hanım gerçekten inanılmaz bir bayansınız. Yalarım.
Gökçe Hanım. Bir mikrofonunuzdu.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Gökçe Hanım. Gökçe Hanım geliyor.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Nasılsınız öncelikle?
İyidir. Sizi sormalı efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, benim sorum Sasuke hocama gelsin. Eğer müsaitse, uygunsa.
<laughs> Sesimi kapattım
Evet. Uygunuz.
Evet, Sasuke Bey hocam.
dur.
Ee, sünnetsizken oruç tutmak farz mıdır?
Pardon,
Neyse gene beklediğimden daha iyi atlattık durumu. RTÜK A F K'ya bakalım mı? Cordelia kırk bir Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. İnşallah uzun kalırsın. Her gelen bugün de olduğu gibi. Yine ben ve yine konuşamamak. Her gelenin ne? Valo oynamak isterim demişsin. Jetlag üçüncü ayını kutlamışsın. üçüncü ayın kutlu olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ya ben konuşamadım bugün niyeyse. Açım aç aç aç. O yüzden. Ne zaman konuşayım? Bugün bil-, bilmiyorum. Bugün yani bilmiyorum gerçekten.
Pamela Anderson.
Atla suya atla. Yardım edin. İmdat.
Lan ekse şey te, ı, ben bundan ban yer miyim? Bilmem. Erkek erkeklerin sanırım göğüs uçlarının gözükmemesi gerekiyordu. Öyle bir şey vardı.
Hadi oğlum şeyini de göster Asalet teyzenlere. Hadi göster şeyini.
Göstereyim mi?
Ama çok komik. Mutlaka görmeniz lazım şeyini. Hadi şeyini göster oğlum, hadi şeyini göster. Göster. Göster şeyini.
Burada olmaz, burada olmaz.
Hayır. E nerede, yukarıda mı olacak? İnanabiliyor musunuz? Sırf bu şakayı yapmak için sırtına dövme yap.
Yani şöyle bir sevgilim vardı ama işte o da ben askerdeyken benim en yakın arkadaşımla evlendi. Kısmet.
Senin ellerin de nasırlıdır şimdi ha.
N- nasıl?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Durum yok. Bunun üzerine, şarkının üzerine yapışmasını da istemem çünkü özellikle...
Hatta YouTube'a bir yazı yazılmış. Yorumlar arasından arkadaşlarımız almışlar. Ee, intihar ettiren şarkı ismini görünce merakımdan dinledim.
Dolphin hoş geldin.
Şu an intihar etmeyi düşünmüyorum. Desem kendimi kandırmış olurum. Ciğerim yandı A nokta Q.
E, eyvah, onu o yorum.
A nokta Q.
Ukrayna, Kırım yani eski Kırım derler. Ukrayna'nın yeni adı Ukrayna. Ee, Kırımlı gibi geldi bana.
Boş, boşal bari, boşal. Başka anlat bari.
Birikim olarak, birikmiş olarak gelmişse boşalan ben değil Oktay Bey oldu. Çünkü ben sizi hiç ön yargısız sadece...
Ama ben sizin için gelmedim.
Ha, şimdi boşaldınız, rahatladınız dediniz de söylediniz. Demek ki siz boşaldınız.
Burada zaten öyle gereksiz boşalmalara izin vermiyoruz.
Yani, Yani, yani,
O yüzden birbirinize boşalmaya gerek yok.
Ay bu arada bu program eski.
Ve maçın Biz de Bağdat Caddesi'nde taraftarların nabzını tutuyoruz ve taraftarlar artık akın akın stadyuma gelmeye başladılar. Hem yanımda Galatasaraylılar var.
Galatasaraylı değil, yanlış oldu.
Hem de Galatasaray, Galatasaray, hem de Fenerbahçeliler var.
Duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor.
Ne oldu?
Hiçbir değişme yok.
yirmi yaşındaki Veysel Dağ da kolasını içerken bu sahneyi yaşamak istedi. Gözlerini kapadı ve şişeden ilk yudumunu aldı.
Bekledim biraz. Ee, birkaç saniye baktım bir şey yok. Ondan sonra kolayı bir iki yudum daha aldım. Sonra götürdüm çöpe attım.
Ancak baktı ki değişen hiçbir şey yok. O zaman kandırıldım diye düşündü.
Reklamı izlediğimizde Aysun Kayacı ilk önce çıkıyor, duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor. Aynı şekilde bana hiçbir şekilde değişiklik olmadı ve kendi kendime düşündüm. Yoksa ben de dedim bir psikolojik sorun mu var? Yani psikolojimi zedeleme söz konusu oldu.
Pendikli üniversite öğrencisi bu genç bir lira otuz kuruşundan olmuş. Onu kimse böyle öpmeyince Tüketiciler Birliği'ne başvurmuş.
Hem tüketiciyle alay geçiyorlar hem tüketicinin sorunlarını dikkate almıyorlar.
Hiç hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim ve şu an gerçekten şoktayım. Nasıl ya? Ciddili ya, bir de inanılmaz.
Şarkı geliyor. İkinci şarkı. Ve ikinci şarkı.
Ya bir şey yok ki bence.
Ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Şuradaki park etmiş arabaları çizsene anahtarınla, ben de sana yardımcı olurum. Hadi.
Anahtarla araba çizmek. Ha, yeni parola bu ha. Kaç para peki?
Ne parası, ne diyorsun sen be?
Anahtarla araba çizmek. Tabii ki yavrum.
E o zaman çizsene hadi, bak arabalar orada duruyor hadi.
Bırak bu artık ayakları da kalk bir otele gidelim işte.
Arıyoruz tecrübe, deneyim, birikimimiz nedeniyle.
Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Senin dediğini kanıtlar bir şey.
Bunları- Buyurun abi. Allah bu ne ya?
Tanıtıcı reklammış.
Bu hanımefendileri tanıyorum sanki bir yerden.
Yani yayının ortasına şöyle bir şey girse nasıl? <laughs> Bu ne lan diyor ya. Bir yerde.
Gökmen abi sana geliyor herhalde. Kaya.
Bunların bunların kanatları da var.
Aa, Mehmet sana geliyorlar.
Ben kanatlı erkek çıkaracağım.
Mehmet'e Mehmet tanıyor musun bu hanımefendileri?
Bu melekler nereden geldi? Melek nereden düştü?
Aa bunlar aks kızları. Hani o adamların üzerine düşen kızlar bunlar.
Evet, Bizim üstümüze niye düşmüyorlar?
Tanıdınız mı?
<laughs> Hayret ya. Korktuk be. Bizim üstümüze niye düşmüyorlar bu kızlar?
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bundan sonra kesin olarak aks kullanıp stüdyoya gelmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Okey, bence bir reklam arası verelim.
Peki reklama gidelim.
Yaram kanıyor hala.
Şebnem bak bakayım öbür tarafta kanama var mı?
Afrika kıtasının güneydoğusunda küçük bir ülke olan Malawi hararetli bir tartışmayla gündemde. Dünyanın en az gelişmiş ülkelerinden olan Malawi'de tartışmaya neden olansa ne ekonomi, ne eğitim, ne de akla gelebilecek başka bir ülke sorunu. Yönetimin gündeme getirdiği sıra dışı yasa tasarısı ülkenin bir numaralı gündem maddesi bugünlerde. Zira eğer tasarı yasaya dönüşürse artık kamuya açık yerlerde yerlenmek suç sayılacak. Sokaklar yasa tasarısına oldukça tepkili.
Yerlenmek mi?
Ya çok üzücü bence aslında, bu trajikomik bir şey yani.